Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Ne haber? Gene buradasın. 4 7 ama ya. Ha, ne olacak?
Yanlışlıkla.
Ay 4 yanlışlıkla 4 olur mu ya?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Sonbaharın güzel bir gününde yine güzel bir işe vesile oluyor. Ben öncelikle Mustafa Şahin kardeşimize çok teşekkür ediyorum. İyiliklerin bulaşıcı olduğunu tekrar bize hatırlattığı için de çok teşekkür ediyorum. Sandalyeleri dağıtıyoruz. Biz şöyle bir kültürden geliyoruz. Kendi nefsi için istediğini komşusu için istemeyen insan eksik insandır. Sizler bizim başımızın tacısınız. Devletimizin şefkatli eli her zaman sizin yanınızda olacak. Hakikaten bugün değerli ve anlamlı bir gün. Ben bu güzel organizasyona vesile olan bütün arkadaşlarıma teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. İnsanlar dünyaya gelirler, yaşarlar, ölür giderler. Önemli olan geride arkalarında bıraktıkları güzel hikayelerdir. Erzincan güzel hikayeleri biriktirmeye devam ediyor.
Bu inşallah bir başlangıç olacak. Bundan sonrası da beraber, birlikte daha güzel, daha iyi şeyleri yapmak için elimizden gelen bütün gayret ve çabayı göstereceğiz. Bu organizasyon aynı zamanda şunu da gösterecek. Bir teşvik olacak. Diğer insanlara, hayırseverlere de güzel bir teşvik olacak. Ben hasraten Mustafa Şahin kardeşimize, Valilik Ar-Ge ekibine, Jandarma Komutanımız Veysel Bey'e, Emniyet Müdürümüz Zafer Bey'e ve diğer bütün Ar-Ge'deki arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İyiliklerle yaşayıp iyiliklerle haşrolmayı Cenab-ı Allah hepimize nasip etsin diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Tekrar Mustafa Şahin kardeşime, ailesine huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum ve ona da kuvvetli bir alkış istiyorum. Evet, çok teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin. Yaşına girdik? 26. Nice hayırlı, huzurlu yaşlar. Ama bak çok ince düşünmüş arkadaşlar. Sen biz
Allah rahatsızlığımız var işte. Araba için teşekkür ederim. Çok.
Tamam.
Ederim Sayın Valimize.
Hayırlı olsun. Neler hissediyorsunuz?
Sayın Valimize çok teşekkür ederim. Çok sevindim. Akülü araba için.
Bir de engelli kardeşlerim gelmezse bak ben sizin ayağınıza böyle gelirim. Değil mi?
Evet aynen.
Allah sana sağlık şifa versin.
Amin abi. Çok.
Değil mi? Kaç aydır yazdım yazdım bak bugün sana sürpriz yaptım.
Evet abi.
<laughs> Ben ya.
Amca neler hissediyorsun? Nasıl?
Teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun.